Evet.
Trabzon'un T'si.
Evet.
Nokta.
Nokta L Y mi?
Evet.
Sonrası var mı?
Var. Bit nokta l'ye slash.
Bit nokta L Y. Evet.
Yan bölü işareti var ya, slash.
Tamam.
Okey.
Ee, bir Q Q F W beş o değil mi?
Yok yok o değil. Hayır. Hayır hayır. Yok slash. E, Trabzon'un T'si.
Bir saniye. Azıcık yanlış oldu ama bir dakika. Tamam.
Ne yaptım?
L Y'den sonrası?
Bit nokta l'ye slash.
Tamam. Tamam.
Trabzon'un T'si.
Evet.
Urfa'nın U'su.
Evet.
Giresun'un G'si.
Evet.
Bursa'nın B'si.
Evet.
Adana'nın A'sı.
Evet.
Adana'nın A'sı. Tıkla.
Yani Tuğba ama çift halde.
Evet doğru. Direkt benim kameram açılacak zaten.
Tıkladım.
Ne çıktı? Pembe saçlıyım.
You know diye bir şey çıktı ama
Okey tamam doğru. Bekle bakalım.
Halil söyletmez ne diyor? Neyse.
O değil, benim kameram açılacak.
Bir ekran aç. Ekran açıldı.
Ne açıldı?
Hiçbir şey. Siyah. Ekran siyah görünüyor.
Bekle bakalım.
Hı?
Bekle bakalım ne çıkacak?
Hala bekliyorum.
Bir yenilesene sayfayı tekrar.
Yeniliği mi?
Hı hı.
Bir saniye. Aa,
Çıktı mı?
geldi.
Geldi mi?
Hı?
Geldi mi diyorum.
Evet de sesi kapatsana buradan.
Tamam dur. Ne çıktı?
R.
Nah çıktı, nah çıktı, nah nah çıktı, nah çıktı, nah çıktı, nah çıktı.
Bile çektim hiç amorti vurmadı.
Hoş geldin Abaza.
Spor Toto'da ilk maçta yattım. Sayısal oynadım, o da ikide kaldı. El altı tutturdu kardeş. Bana ne çıktı?
Merak ettim, size ne çıktı?
Na. O ne?
Nah nah çıktı, nah çıktı, nah çıktı, nah çıktı, nah nah çıktı, nah çıktı.
Na. O ne?
Türkiye'nin en iyi you now yayınındasınız. Birazdan birbirinden güzel konu konuklarımız, abazalarımızla sizlerle birlikte muhteşem bir yayın